Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Bugün sizlerle Elif Sofya imzalı Hay Huy adlı bir şiir kitabını inceleyeceğiz. Kitabın ön kapağına baktığımda iki bin yirmi yılında Attila İlhan Şiir Ödülü aldığını görüyorum. Everest Yayınlarından çıkmış bir şiir kitabı. Arka kapağındaki şiirle başlayalım. Rengini mordan uzak, ışıklarla boyayan, küller savuran ayaklarında, gözlerini kırpıştırmakla yoran, uyku kıran gecelerden getirdim bu sesi. Ses iç içe geçen halkalarla çınlarken ve halk ayaklanmaları yerleşirken titreşimindeki gerilimli tarihe, her huya bir gövde seçen boynu kıldan incelerin inceliği sanma bunu. Elif Sofya böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Hay Huy benim Elif Sofya'dan okuduğum ilk kitap oldu. doksan beş sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta ağaç, aşk, at, çocuk, dünya, eğitim, gökyüzü, insan, kent, korku, kuş, okul, öfke, ölüm, özlem, sevda, sevgi, sıkıntı, şiddet, tarih, telaş, yağmur ve yaşam gibi temalarda şiirler yer almaktadır. Geniş bir yelpazede Elif Sofya'nın şiirlerine tema seçtiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Sofya şiirlerinde yoğun bir arka plan eklemeyi asla eksik etmemiş. Altı çizilesi birçok mısrada imzası bulunan sanatçının alışılmamış bağdaştırma ve sözcük tercihleri de son derece ilgi çekici. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Elif Sofya Hay Huy. on bir. İnsanlık dışı diye bir şey var ama olay hep insanlar arasında geçiyor. on üç. Yürüdükçe çözülür dizdeki bağ. on üç. Bana doğru ilerle. Burası harikalar diyarı. on beş. Nasıl çıkar bir çocuk bir ölümden gökyüzüne? on altı. Hem boğuyor hem boğuluyor kendi çapında. yirmi üç. Biz iyi bir ikiliyiz. Kemiklerimizden ilikliyiz birbirimize. yirmi beş. Yürüyorum, yürüyebildiğim yere kadar. Dünya aklımıza sığarken çok başkaydı olacaklar. yirmi yedi. Göklerden gelen hiçbir şeye inanmıyorum. Gökyüzü çok meteorolojik bir his bende.
yirmi yedi. Üstüne yürünecek bir fırtına seçelim. Bu yangının acısı üflemekle geçmiyor. yirmi sekiz. Caddeler cinnet dereleri. yirmi dokuz. Hız ve hayat parçalanır. Boşlukta bir boşluk asılı kalır. otuz bir. Yürüdü gözlerimde ağaçlar. otuz üç. Yaşıyorsa ölecekti. Ölüyorsa yaşamış demekti. otuz dokuz. Saatlerin sahteliğiyle batıyor gün. Batıyor etimize tarih diye bir bıçak. kırk. Yazlara başka baharlar kılavuz. kırk bir. Bir dağın ağzına ağzımı dayasam köpüklü bir karşılığı olsa artık coğrafya ile konuşmamızın. kırk dokuz. Çıkmaz sokakların ağzında kırılan hecelerle konuşuyorum. elli. Ve dişlerin dökülmesini sözcüklere bekledim. elli üç. Ellerimizi dolduran ellerimizi seviyoruz. elli beş. Benim rengim bulanıktır. elli sekiz. Sonra susan bir ağız aradım. Gecenin gülmeyi bıraktığı düzlükte. altmış dokuz. Hayatındaki akış taşa değmemiş. Hep teğet geçmiş duyguları sömürülmeye. yetmiş bir. Kimsenin gölgesi bile kalmıyor geleceğe. yetmiş yedi. Ne olmuştu tam olarak? Tamamlanmamıştık tam olarak. yetmiş dokuz. Sürüngenlerin sürtünme kuvvetine inanalım. seksen iki. Bir varlıkta vücut bulduğuma ikna olamıyorum. Yokluğun debdebesi muhteşem. seksen beş. Kör noktalarına inanıyorum coğrafyanın. İnsan gözünden uzakta kalanların yaşama şansı olduğuna kalıbımı basıyorum. seksen yedi. Hep ölüme doğru gidiyor içimizdeki saatler. seksen yedi. Neyse ki bitiriyoruz. Bitmek ne güzel. doksan bir. Artık sonsuz boşluklara gebeyiz. doksan üç. Düşüncenin ağır ve zehirli dehlizleri var. doksan dört. Ölmeden geçen günlerimize yaşamak diyoruz. doksan beş. Şimdi kil tabletler kadar ilginç biriyim. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Elif Sofya ilk başta da söylediğim gibi arka planı oldukça derin şiirler kaleme almış. Birçok mısrağın altını çizdim. Şu şekilde altmış altı ve altmış yedinci sayfaları sizlere göstermek istiyorum.
Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap şiirde dörtlük, kafiye, beyit, işte daha çok şekil özelliklerinden ziyade felsefi arka plan arayan tüm şiir severlere gönül rahatlığıyla Elif Sofya imzalı Hay Huy adlı bu şiir kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.